Aslında neyi tartışıyoruz? Seçime 14 gün herhalde, 14 mü?
Yok. 16. Bugün 11, 13 gün var.
13 gün var. 13 gün sonra aslında sonuçları göreceğiz. Ama siyasette ne oluyor? Herhalde beklentilerimizin daha ötesinde sahayı biraz daha sahiciliğine inerek analiz etmek gerekiyor. Bu seçimde Sayın Muharrem İnce'yi konuşuyoruz. Bütün siyasal partiler AK Parti'nin son 16 yıllık belirlediği siyasal alana geldiler. Öncelikle birinci olarak tespit etmemiz gereken husus şu. Yani Erdoğan'ın dönüştürdüğü toplum sosyolojisine yönelik olarak siyaset yapmaya başladılar. Bu önemli. Zaten bu güzel de bir şey.
Bu güzel de bir şey.
Zaten Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin o seçmen tabanları nasıl olacak, Türkiye'de seçmen sosyolojisini nasıl dönüştürecek diye tartıştığımızda bunu söylüyorduk. Ya %50 oy önemlidir. Dolayısıyla da bütün siyasal partiler makule yaklaşmak zorundadır diyorduk ve tam da bu seçimde aslında Sayın İnce'nin söylemlerinde de sadece Sayın İnce değil diğer adaylar da aslında o toplum sosyolojisine uygun olarak bir siyaset yürütüyorlar. Şunu önemsiyorlar.
Ya çok özür dilerim. Lütfen insicamınızı bozmayın ve sözünüzü unutmayın. Şimdi izleyicilerimizden ya sadece sanki iki aday varmış gibi konuşuyorsunuz diye tepki gösterenler var.
Ben diğerlerine de değineceğim.
Haklılar. Tabii siz söylediniz hani muhakkak Meral Akşener, evet.
Evet.
Mesela ben aynı değişimi farklı bir açıdan Temel Karamollaoğlu'nda da görüyorum.
Kesinlikle.
Evet. Yani Temel Karamollaoğlu belli bir siyasi nosyondan, bir siyasi çizgiden geliyor. O da kendisini geniş tabanlara açmaya çalışıyor en azından. Evet, buyurun.
Yani şunu söylüyordum. Türkiye'de toplumun kazanımları var. Yani dindar, muhafazakar kesimlerin kazanımları var. Ve bu kazanımları kaybetmeye yönelik çeşitli tartışmalar ortaya çıktığı için tam da Sayın İnce de bu meseleler üzerinden söylemler geliştirdi. Örneğin 2007'deki başörtüsü sorunuyla ilgili söyledikleri bugünkü söyleminin tam tersi. İnsanlar değişebilir, dönüşebilir, fikirleri değişebilir. Buna itirazım yok. Ama bu yani 2007'de işte okullarda, liselerde yani başörtüsünün yasak olmasına yönelik olarak bir siyasal pozisyon belirlerken bugün bunun koruyucu olacağını söylemesi aslında Türkiye'deki siyasetin de toplumun da dönüşmesi anlamında önemlidir. Önce bunu bir tespit edelim.
Ve bence şunu da yapmak lazım. Yani bizim için nedir önemli olan? Bizim için önemli olan şudur. İnsanların kıyafet özgürlüğü.
Evet.
Tamam. Şimdi Muharrem İnce bu noktaya geldiyse Bundan güzel bir şey olabilir mi? Ne güzel bir şey yani. Özgürlük noktasına gelmiş durumda.
Yani en azından insanların kazanımlarına yönelik olarak AK Parti iktidarı sonrası ne olacaktır endişesini görüyorlar ve bunun üzerinden bir siyaset geliştiriyorlar.
Gideriyor.
Bunu gidermeye çalışıyorlar.
Gidermeye çalışıyor.
Burada tartışılması gereken, belki üzerinde durulması gereken başka bir husus, o da siyasal liderlik dediğimiz meseledir. Yani Sayın Erdoğan işte 90'lardan itibaren o siyasal liderliğini bugüne kadar bütün sınamalardan geçerek inşa etmiş ve bütün girdiği seçimlerde de oyunu artırarak, yani ilk 2002'yi merkeze koyarsak %34 oy almış ve bunun altına hiç düşmemiş. Hiçbir seçimde %34'ün altına düşmemiş. Ve biz bazen yani Türkiye'de seçim kazanmak zordur ve %50'lerle seçim kazanmak çok daha zordur. Onu görüyoruz bu seçimlerde. Biz AK Parti'nin genellikle %48'ler, %49'lar, Sayın Erdoğan %50'nin üzerinde kolay seçimleri kazandığı için sanki seçimlerin her zaman böyle kolaymış gibi, yani %50'yi almak kolaymış gibi bazen yanılsımaya kapılıyoruz. Dolayısıyla da bu %50'yi almaya yönelik olarak tabii ki bütün liderler bütün stratejilerini geliştirecekler. Ve burada işte lider önemli hale gelecek bu sistemde. Bugüne kadar Sayın Erdoğan'ın halkla kurduğu ilişki bir sahicilik ilişkisidir. Yani bazen toplumda ya bunu da söylemeseydi iyi olurdu falan denir ama o bütün topluma bir güven ilişkisi, karşılıklı güven ilişkisi üzerinden bir siyasal liderlik inşa etmiştir ve o liderlik aslında, yani herhalde burada buna itiraz eden olmaz, yukarıda bir yerdedir. Bütün siyasal parti liderleri ona göre kendini konumlamaya çalıştığı için burada da zaman zaman farklı görüntüler ortaya çıkabilir ve bunu bizim yargılamamız söz konusu olamaz. Seçmen onu görür. Kimin sahici, kimin popülist, kimin hatta tırnak içerisinde kimseye bunu yakıştırmama, ucuz popülizme gittiğini görür. Ve bunun üzerinden de oyunu kullanır. Ve Türkiye'de bir de şunu da söylemek gerekiyor. Seçmen davranışları gelişti. Yani burada herhalde İhsan Bey buna hak verecektir. Seçmen gözlüyor. Bütün liderleri, kimin sahici olduğunu, kimin popülist olduğunu, kimin konjonktürel lider olmaya çalıştığını ya da konjonktüre göre siyasal dil ürettiğini de görüyor. Ve bunun üzerinden o çok değer verdiği oyunu gidip sandığa kullanıyor. Biz kamuoyunda bu meseleleri tartışanlar aslında ne olduğunu tartışmamız lazım ve seçmen özgürce kendi kararını vermesi gerekiyor.